Hemen malzeme listeleri gelsin. Besni kıska tava.
Evet, besni kıska tavası. Bu bizim orada kışın yapılır.
Hı. Hı.
Yazın e, yani genelde ya bizim oradaki tavalar hepsi patlıcanlı olur. Ama kış olunca soğan, arpacık soğan.
Hmm, evet.
Artık adeti tabii.
Bakar mısınız? Bol bol.
Yani e, o anki evdeki sayınız neyse ona göre ayarlayabilirsiniz. Biz şu an iki kilo aldık galiba.
Sen ne yaptın abi orada? Ben o acıyı yersem
Hiçbir şey olmayacak bunda. O acılar hepsi yok edeceğim. Daha pul biberimiz var.
nasıl na, nasıl yok edeceğiz?
İşte <laughs> midemiz, midemizde.
Nasıl yok edeceğiz? <laughs> Ama ben şimdi göçmenim. Göçmenlerde acı yok. Bana, bana nasıl yedireceksin o acıyı?
Sen şimdi bakacaksın, tadına baktıktan sonra bir göreceksin ki diyeceksin ki ben ne yemekler yapmışım.
He. Tadıma baktıktan sonra bir daha Nermin Gül yok.
Yo yo Nermin'miş, vallahi bir şey olmaz.
Olmaz mı?
Bizim memleketteki acılar öyle mideyi yakmıyor. Ağzının içini yakar, başka aşağı inmez.
Yüksel ne diyor bak.
Ne diyor Yüksel?
Hayatında yediğin ve yiyeceğin en güzel yemek olacak. Unutma Nermin Gül diyor.
İnşallah.
İnşallah.
Allah ne demiş bizim büyüklerimiz?
<laughs>
El benim elim değil, Habba anamın eli demişler. Fadime anamızın eli.
Değil mi? Emine Hanım nasıl efendim?
Emine Hanım çok iyi.
Yani onu da çok ikram etmek istedi, burada ağırlamak istedik, bu lezzetlerden ikram etmek isterdik ama tabii ki başımızın üstünde yeri var.
Yüksel o kadar yalvardı. İnşallah bir dahakine. Şeref mi? Selamı var kendisi çünkü başka bir programı vardı.
Aleyküm selam Emine Hanımcığım, çok öpüyorum sizi.
<laughs> Eyvallah.
Keyfi yerinde, sağlığı sıhhati iyi.
Çok şükür hamdolsun hepimiz iyi.
Pandemiyle aramız nasıl?
Yani evde oturuyoruz. Şu anki pandemide işte devletimizin, Sağlık Bakanımızın bize vermiş olduğu talimatlara uymaya çalışıyoruz.
Hı hı. Biraz hafifledik dün akşamdan itibaren.
Biraz evet biraz hafifledik. İnşallah yani şu Ramazan'dan sonra daha herhalde daha da iyiye gider. Biraz daha sabır diyoruz.
Sanki pandemide biraz göbek mi yapmışız?
Vallahi yaptım evde. Çünkü mutfaktan çıkmadım ki. on iki aydan beri mutfağı hanımın
Detoks suyu tarifi veriyorum bence. Siz, size bir göndereyim ben onu efendim.
hiç verse de fayda etmez.
<laughs>
Ben mutfağa giriyorum. Hanımı, hanımı on iki aydan beri mutfağa sokmuyorum vallahi.
Emine Hanım ne şanslısınız.
Vallahi sok.
Emine Hanım'la aranızda böyle çok güzel bir bağ var.
Hiç.
Çok büyük bir aşk var.
Çok.
Neye bağlıyoruz efendim bunu?
Vallahi aşka bağlıyoruz işte, ne yapacağız?
Gitmiyor mu? Aşk bitiyor diyorlar ya, o yüzden diyorum ben Latif abi.
Yani o bitiyor diyenler yanılıyorlar ya.
Kavurma falan yapmayacağız değil mi abi?
Ya yok, bunu direkt fırına atacağız.
Ben de doğrayayım mı bir yandan?
Doğra. Zaten bitti, ne kaldı?
Ne, ne, nasıl doğrayayım, nasıl istersin?
Ha şu sarımsakları biraz daha ikiye üçe böl ha şunu. Bir de yaprak sarımsak vardı o kağıdın şeyimizin içinde, o nerede?
Tamam.
Sarılı bir sar... yeşili vardı, sarılı.
Serpil'cim
Ha, içinde onu da ver. Heh, kurban oldum.
getir yaprak sarımsağımızı Serpilko.
Allah Allah.
Şimdi bunları böyle bütün mü koyacağız abicim?
Evet, onları tüm at içine.
Haydi bismillah.
Arpacık soğanı içine at öyle.
Haydi gelsin.
Evet.
Arpacık soğana gel. Of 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 of. Bunlar, bu, bu, bende bu tepsi yoktu. Bunu nereden getirdin?
Evden getirdim.
Vay vay. Bu olmazsa olmaz mı?
Yani alamıyorum, tepsi olmazsa onun şey tadı olmaz.
Değil mi? Tabii ki eskiler hep burada yemek lezzet pişiyordu.
<laughs> Tabii.
Benim annem e, çelik tencereleri var.
Sonra
Bir sürü tenceresi var. Ama hiçbir zaman bunun dışına çıkmıyor.
bunun tadını vermiyor. Çıkmıyor. Ben ilk çelik
Teş mi bunun ismi? Bakır.
Yok bu şey bu, alamıyorum bu.
Tamam.
Bakır değil.
Hı hı.
Alamıyorsun tava.
Alüminyum tamam.
Teş biraz daha büyük olur.
Evet efendim. Çok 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 güzel tariflerimizle devam ediyoruz.
Besni tavası.
Biz birazcık ön hazırlığımızı yapıyoruz. Çok çok kısa bir e, zaman zarfı sonrasında karşınızdayız. Bir reklama gidiyoruz.
Haydi bakalım reklamlar.
Her şeyi hazırladık efendim.
Vallahi hemen hemen bitirdik.
Karşınızda. Şimdi de kuyruk yağı olmazsa olmaz değil mi?
Yani şimdi ya mutlaka birazcık tadını versin yani et.
Yani yağ, heh, yağlı et.
Veya veya az bir şey yağlı et alırsın. Böyle çok, çok az bir şey.
Peki bir özelliği var mı etimizin?
Yani kuşbaşı seven, şöyle özellikle şimdi kuşbaşı büyüklüğünde olsun.
Hı. Hı. Evet.
İsteyen kuzu yiyen onu yesin ama şey, şey isteyen ağır gelirse başka istediğin etten yapabilirsin ama kuşbaşı şeklinde olacak.
Tamam. Ku- kuzu ağır gelirse. Şimdi bunları coşturacak mıyız? Ne yapacağız?
Şimdi arpacık soğanımızı koyduk. Şu an biz bir kilo koyduk ama bu iki, yani oradaki adetinize göre ne kadar isterseniz iki kilo alın, üç kilo alın. Ona göre de işte artık alezesini arpacık soğanı en alta düzüyoruz.
Hı hı. Oy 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 oy.
Kırmızı biberimizi, Hatay biberimizi şöyle mi?
Buradan koyalım abicim. Heh, harikasın. Of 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 of.
Bunu alıyoruz.
Of of of.
Bunları düzdükten sonra
Hadi bismillah. Bu ne güzel bir tarif.
iki tane patates doğruyoruz. Aynı gene kuşbaşı şeklinde doğruyoruz patateslerimizi.
Ağır misafirimiz varsa yapacağımız çok şık bir tarif.
Domatesimiz. İki tane domates.
Domates. Oy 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 oy.
Bugün Nermin maşallah eli bol bayağı doğramış.
<laughs> Ve, ve doğrayabilmiş miyim?
Evet evet.
Beğendin mi abicim?
İşte olmazsa olmazımız yeşil sarımsak. Yeşil sarımsak.
Yeşil sarımsak taze.
Yeşil sarımsak taze mutlaka olacak.
Ben pırasa sandım ilk görünce.
Vallahi bu yeşil sarımsak oldu mu bu işlem tamamdır. Yeşil sarımsak içinde ta bunlar nereden geldi? Kilis'ten geldik.
Kilis.
Kilis'te Cahit Ustam var benim, Allah razı olsun.
Oo, Kilis'e selam olsun. Kilis'i öpüyoruz.
Eyvallah. Benim sevgili Cahit Ustam var orada.
Of of.
O Cahit Ustam'a diyorum hemen alıyor benim evin yanında gönderiyor kısımlar yanında. Ondan sonra en üstüne gördüğünüz birazcık
Değil mi abi? Emine Hanım en güzel yaptığı yemek nedir efendim?
Emine'nin yaptığı her yemek güzel ama hepsini yapar.
Heh.
Açık söyleyeyim.
Ay diyorsun, Eminem diyorsun.
Tabii.
Emine'ye bir şarkı yazdınız mı?
Hmm, var tabii ya.
Hemen bir duyayım.
Yani daha dost bir dostumun yazdığı vardı.
Hemen.
O Fadime'ydi, ben Emine'ye çevirdim onu.
Hemen. Tamam, söyleyeyim hemen.
Mehmet Emir'in hmm, elim ayağımsın, dünya malımsın, damarımda dolaşan taze kanımsın.
Em
Dostlarım terk etse sen yanımdasın, Eminem Eminem canım Eminem.
El alem terk etse sen yanımdasın. Eminem Eminem, canım Eminem. İşte bu.
Emine ablacığımızın da ellerinden öp.
Öyle bir aşk yaşadık ki ay Selim. Bu da öbürü.
Ay evet, onu da istiyoruz.
<laughs> Tabii istek istemiştiniz.
Hemen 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 hemen.
Tüm masallar yanımızda halt etmiş. Leyla Mecnun'unu Mecnun Leyla'sın. Arabistan çöllerinde kaybetmiş. Arabistan çöllerinde kaybetmiş. Kar altında çiçek açtık, yaz olduk. Dile düştük, şarkılara söz olduk. Nazarlıkta maviş maviş göz olduk. Takvimlere yazmadılar ay Selim. Takvimlere yazmadılar ay Selim. Nazarlıkta maviş maviş göz olduk. Takvimlere yazmadılar ay Selim. Takvimlere yazmadılar ay Selim. Ağaç olduk, meyve verdik, dal verdik. Bulut olduk, yağmur verdik, kar verdik. Arı olduk da petek petek bal verdik. Sofralara koymadılar ay Selim. Kalbimizi birbirine bağladık. Bazen güldük, bazen oldu ağladık. Aşkımızı Rabbimize yolladık. Mahşer günü buluşuruz ay Selim. Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Kocaman bir alkış.
Teşekkürler. Daha Şükran'ın benden isteği çok.
Harikasınız. Evet evet, Şükran Hanım burada şu an, bir kulaklık yakınımda kendisi.
Şükran, cezamı biliyorum. Cezalarımı hemen telafi ediyorum. Bir kulak yakında.
<laughs> Bir kulak yakınımda.
Cezamı hemen telafi ediyorum. Bir gurbet kuşu gibi sen çok uzaklara kondun. Başkasını sevem derken seni çok seven ben oldum. Gurbet gurbet dolaştım. Sevdiğim benden mi kaçtın? Yeni birini bulmuşsun. Başıma bak neler açtın. Diyar diyar dolaştım. Şimdi o çalıyor orada.
Dinliyor, o da söylüyor.
Sevdiğim benden mi kaçtın? Ah, yeni birini bulmuşsun. Başıma sen neler açtı.
Oy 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 oy.
Evet, besni kıska tavamız hazır. Ne yaptık?
Evet.
Arpacık soğanı altına düzdük.
Hı.
Üstüne Hatay kırmızı biberini doğradık.
Hı. Tamam.
Üzerine yeşil sarımsağımızı yan tarafına koyduk.
Evet.
Domatesimizi bir tarafına koyduk. Patatesimizi de bir tarafına koyduk. Yani iki patates, iki domates.
Tamam.
Sarımsak ne kadar güzel, yani çok seviyorsanız atabildiğiniz kadar atın.
Tuz attık.
Tuz da ektim. Biraz daha alabilirim ama tuz da az oldu çünkü.
Tamam. Biraz daha vereyim. Tuzumuz.
En üstüne de kuşbaşı şeklinde doğranmış etimizi ve birazcık da kuyruk yağımızı damlat attık. Tuzumuzu ektik.
Şimdi ee, kuyruk yağı olacak ya da etimiz hafif yağlı olacak.
Fırına koyacağız. Az bir şey yağlı olursa hani o şey, tavanın tadını verir.
Tabii. O lezzetini alabilmesi için.
Ama yağlı yemeyeyim diyorsanız da biraz sıvı yağ aktarın içine. Çok az bir şey.
Doğru.
En azından yani lezzet.
Lezzet verecek. Yağsız olmaz. Oy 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 oy.
Yemek yağsız olur mu diyor.
Olmaz. Bence de olmaz.
Evet, şimdi bunu evdeki fırınınıza, varsa mahallenizde bir kara fırına gönderin.
Ha, tablo gibi.
Daha güzel, daha keyifli olur, daha hoş olur. Ama kara fırın yoksa evdeki fırınınızda bunu önce şu et tam kızardıktan sonra sor.
Bir, bir, bir soru soracağım. Sen söyle önce abi.
Etin biraz piştikten sonra bir kere karıştırın onu. Bir kere karıştıktan sonra tekrar kızardıktan sonra çıkarabilirsiniz. Yani onun saati bir saatte olabilir, kırk beş dakikada olabilir, elli beş dakikada olabilir ama siz onu anlarsınız zaten.
Tablo gibi. Hı hı.
iki yüz dereceye getiriyoruz fırınımızı.
iki yüz püf noktası.
Evet.
Of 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 of.
Ş- Şükran'ın sesi geliyor.
Nasıl bir koku.
Şükran'ın sesi geliyor.
Şükran coştu. Ekran renklenince Şükran duramıyor yerinde.
Şükran. Nursel de orada mı?
Nursel, sevda yüklü kervanlar.
Sevda yüklü kervanlar senin kapından geçer. Aşk şarabını içenler yarın derdine düşer. Bu kan garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Bu kan garip yatağı, bülbül derdim ortağı. Sevdan söyletir beni feryat, feryat. Dilim söyletir beni imdat, imdat. Evet, kıska tavamızı karıştırdık. Gördüğünüz gibi karıştırdıktan sonra, harmanladıktan sonra tekrar bir daha fırına sürüyorsunuz. Kızarana kadar bekliyorsunuz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.